Aylin. Aylin kendine gel Aylin. Aylin. Baksana kızım bana. Aylin.
Hadi hadi. Hadi kızım hadi hadi.
Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen oğlum? Kızımı vurdular.
Hadi Aylin. Hadi Aylin. Hadi dayan Aylin.
Hadi dayan kızım kızım hadi az kaldı.
Hadi Aylin.
Halı içinde böyle Mesut'un kucağında yerde.
Yettiniz lan. Yettiniz be. Abi, sen de o gerizekalı karıda yettiniz
Lan sen karışma.
Abi dur,
Gel buraya gel.
be.
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Başlarım lan senin abinden. Yeter lan be. Yeter be.
Abi bıraksana ya!
Ne demek lan bıraksana? Defol git lan buradan. Kalk buradan. Biz bekleriz kardeşimizi. O şerefsiz o Aylin'i vurana kadar neredeydik?
Kaza lan işte kaza. Hepimizin başına gelmedi mi ya?
Onun yanında da görmeyeceğim seni.
Özlemişsindir Aylin abla.
Eğer ucunda Aylin'in sesi yoksa ben bu telsizi kapatırım Ayla. Bir daha elime bile almam. Eğer ben bir kızımı daha kaybedersem bu mesleği de bu hayatı da bırakır giderim.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.